BİM'de bu salı yani yirmi üç Mart kataloğundaki şirin ürünleri birlikte hatırlayacağız. Küsuratları yuvarlayıp hızlı hızlı geçeceğim. Göz bantlı pijama takımı kırk T L, pembe renkli. Liones kedi figürlü saç fırçası on lira. Evet, kedi figürlü birçok ürün geliyordu bu salı. Nature Love'dan yüz temizleme cihazı yirmi sekiz T L, üç farklı rengi var. Nature Love'dan İtalyan model kolye zincir on lira. Bunun da üç farklı çeşidi var. Nature Love'dan siyah ve beyaz kedi figürlü küpeler altı T L. Kedi figürlü yastık, bu da çok hoşuma gitmişti, on üç lira. Nature Love'dan göz bandı peluş baykuşlu dokuz T L. Kedi figürlü katlanır ayna pratik bir ürün on yedi lira, siyah ve yavru ağız renginde. Kedi figürlü yüzük sta-, standı yirmi lira, bu da ufak bir ürün. Liones kedi figürlü makyaj çantası dokuz lira, beyaz ve pembe renginde. Nature Love'dan pati figürlü kirpik kıvırıcı dokuz lira. Nature Love'dan yine küpe var, gümüş ve altın renginde beş T L. Evcil hayvan minderi yirmi lira, çok sık gelmez bu. Evcil hayvanınız varsa değerlendirebilirsiniz. Kedi ve köpekler için mama kabı da beş lira, iki farklı renk seçeneğiyle. Nature Love'dan kedi figürlü cımbız da var, yedi lira. Nature Love'dan makyaj süngeri üç farklı renkte dokuz T L. Vivet granül sir ağda seti on dokuz lira, set içerisinde her şey dahil. O Miracle dudak balmı Ruby Kisses Sticks on altı lira. Ruj gibi böyle. Silver Rose vücut spreyi iki yüz mililitrelik on T L. O Miracle dudak balmı Ruby Kisses Pot. Böyle krem gibi bu, on altı lira. Diğeri ruj gibiydi. Nature Love'dan kedi figürlü bağlamalı toka iki tanesi altı T L. Nature Love'dan kedi figürlü tel toka da var. Siyah ve beyaz ikili beş lira. Nature Love'ın İtalyan model zincir bilekliği kolyesi vardı, bu da bilekliği altı T L. Proline kedi kumu beş litre on beş lira. Pedigree konserve köpek maması dört yüz gramlık köpekler için on T L. Whiskas'tan yaş poşet kedi maması dört tane yüz gramlık on bir elli. Kedi figürlü takı standı, bu da güzel ürünlerden on yedi lira, iki farklı rengi var. Palmolive duş jeli beş yüz mililitrelik ikili yirmi üç T L. Sebamed'den zeytinyağlı vücut temizleyici otuz beş lira iki yüz mililitrelik. Silver Rose el kremi üç farklı çeşidi var dört lira. Claderm kil maskesi de beş T L. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Dream Air nemlendiricili sprey kolonya yüz mililitrelik yedi T L. Deep Clean Sensodyne diş macunu ve yanında diş fırçası set halinde yirmi dört lira. Simple yüz temizleme jeli yüz elli mililitrelik ambalajında yirmi T L. Resmi katalogdan gerçekten gelecek ürünleri sunuyoruz. Oje kurutucu yedi lira, bu da çok sık gelen bir ürün değil. Mara Oje Nude yedi T L, dört farklı renk tonunda. Difaş'tan ikili diş fırçası seyahat için katlanabiliyor yedi T L.
Eti Petibör bir kilogramlık ekonomik ambalajında on üç lira. Etimek kızarmış ekmek üçlü paketi, bu da yine ekonomik boy on üç lira. Eti Sultani üzümlü kepekli bisküvi altı yirmi beş üçlü fiyatı. Eti Brownie çikolatalı fındıklı kek iki yüz gramlık altı elli. Eti Form kepekli bisküvi beşli paketi beş elli. Hellema çilekli yoğurtlu bisküvi beş tane var içerisinde on bir elli. Hellema karamelli çikolatalı kurabiye on bir elli de bunun fiyatı. Hellema limon aromalı bar on bir elli, bunun da içinde beş tane var. İlkler markasından kurabiye çeşitleri dört yüz gramlık her biri on T L. Eti Tutku Bolt kakao kremalı mozaik bisküvi üç lira. Eti Lifalif yulaf ezmesi üç yüz elli gramlık on bir elli. Bebeto Fast Food temalı yumuşak şekerleme üç elli seksen bir gramlık. Olips'ten üçlü şeker üç tane var içerisinde dört T L. Eti Canga yer fıstıklı çikolata gofreti vardı Canga'nın dört elli. Eti Gold Antep fıstıklı karamelize beyaz çikolata da altı elli altmış gramlık. Eti Hoşbeş'in muzlu olanı var. Hoşbeş hastalarına duyurulur dört yirmi beş. Bu hafta BİM aktüel ürünlerinde yirmi üç Mart'ta çikolatalı gofret Tadelle'den yedi elli beşli. Oslo kırmızı kalpli kek bir T L. Moji Loli Benten temalı lollipop tanesi bir lira. Torku'dan çikolatalı bisküvi içinde üç tane var beş elli. Eticin portakallı jöleli bisküvi, bunun da içinde üç tane var altı elli. Eti Gong Pops pirinç ve mısır patlağı dört lira. Ve son ürün Gofrik Antep fıstıklı mini gofret on üç T L.